Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fruitsies oyununu oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. İlk defa Fruitsies oyununu oynadığım zaman ise şöyle bir şey demiştim. Bir tane daha bu, bu oyuna benzer bir oyun oynayacağım demiştim. Ama arkadaşlar ben vazgeçtim. Yani oyunu oynamayacağım. Ee, o zaman hemen Fruitsies'e başlayalım. Arkadaşlar onun yerine Fruitsies'in ikinci bölümünü çekmeye karar verdim. Zaten arkadaşlar depolama alanım bayağı bir dolduruyor oyunlar. Yani onun için çok oyun yüklememeye çalışıyorum telefona. Onun için e, kararımı değiştirdim arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Ben bu arada e, az önceki bölümde e, kapatmayı unutmuşum müziği. E, müziği evet. <laughs> Müziği kapatmayı unutmuşum ama açık mı tutayım kapalı mı tutayım sizce? Nasıl güzel? Lütfen bir bakın arkadaşlar. Ben şimdi müzik, müziksiz oynayacağım. Ama sesler açık olacak. Ve bir sürü yumurtamız açılacak. Çok mutluyum şu an. Hadi bakalım. Yüklensin de yumurtalarımızı açalım. Aa, yumurta kalmamış mı? Başka yumurtam yokmuş benim. Ben var sandım. <coughs> Burada bir sürü pisletmişler gördüğünüz gibi. Neden pisletiyorlar anlamıyorum ya. Cidden. Ne yapalım arkadaşlar? Şeker yemeyi çok seviyorlar. Her yer şeker çöpüyle dolu. <coughs> Evet ve makyaj salonumuz açılmıştı en son ama onu maalesef yapmamıştım ben galiba. O kısımda depolama alanım mı dondu anlamadım ama. Hayır ya, donmamıştı. Biz öyle bay etmiştik sizlere galiba. Evet öyle hatırlıyorum şu an. O zaman arkadaşlar gi- e, giydirelim. Burada anahtarlı bir yumurta var. Nasıl, nasıl açılacak diye gösteriyor. Bunun için ne yapacağım? elli liralık yumurtayla birleştirmem lazımmış. Sonra bunu açmam için de yüz yumurta, yüzlük yumurtayla birleştirmem lazımmış arkadaşlar. Sonra burada kutu açılacak. O zaman yüz elli lira top... Ne oldu kız? yüz elli lira toplamamız lazım. O zaman arkadaşlar bence oyun oynamaya hemen başlayalım diyorum. Basket oyunu oynayalım mı sizce? Hı? Basket oyunu oynayalım aynen. <coughs> Evet, iki haftadır video atmamışım. Bir kanalıma göz atayım dedim. İki hafta olmuş arkadaşlar video atmayalı şu an. Yani onun için çok video atmaya çalışacağım. Ay olmadı.
Woo, oldu galiba. Aa, olmadı. Sadece üzümlüyle kaldım ama hediyeyi almak istiyorum ben. Çiçek verecek bize. Çiçekleri çok seviyorum. Son iki atış hadi, son iki atış. Hem para da kazanıyoruz ya. Tamam, bence oldu. Hayır. Hayır hayır, istemiyorum. Bir daha oynarız. Hadi bu sefer başarmalıyız. Hediye almak istiyorum. İçinden galiba bu sefer çiçek çıkacak ama. Umarım çiçek çıkar. Başardık. Başka. Hadi bir de böyle yapalım. Bu da oldu. Hadi bir de şöyle yapalım. Oldu mu? Oldu. Evet. Ee, arkadaşlar bir şey diyeceğim. yüz yedi aboneye çıktık. Çiçek, ay papatya verdiler. Papatya mı anlamadım ama papatya verdiler. Çok mutlu oldum şu an. <coughs> Çiçek bahçesi yapacağım. Çiçek bahçesi yapacağım ben çünkü balkonuma. Allah seni, ne oldu yine reklamlar geldi ha. Bu sefer bayağı bir yumurta kazanmak istiyorum arkadaşlar. Yani onun için bayağı bir para biriktirmemiz lazım. Yoksa yani olmuyor. <laughs> Yani olmuyor arkadaşlar. Şeyim burada. Makyaj salonu için isterseniz şöyle bir şey yapabiliriz de ben size şeker vermediğimi hatırladım. O için şeker vereceğim. Her gün bir şeker. Her gün bir şeker vereceğim sizlere. Elmacık uyuduğu için elmacığa sonra vereceğim. Evet. Bence şimdi başka bir oyun oynayalım arkadaşlar. Çünkü e, e, çünkü para kazanmamız lazım. Hediye kazanmamız lazım. Çiçek kazanmayalım şimdilik. Onun için e, çilek kedimizle oynamaya devam ediyoruz. E, burada bayağı bir kırıklar geldiği için kırıklara basmadan gitmeye çalışacağım. Oo, ama kırıklara basmam lazım şu an. Ay zıpladım. Ay. Ay çok ay çok korktum az önce ya. Ara ara oyun bir takılıyor arkadaşlar. Az önceki bölümde de böyle olaylar yaşandı. Hani heh, takılmadan ilerlesek çok güzel olacak. Hadi şunu kırk lira yapalım. Önceki bölümde arılı ayakkabıyı almam için arkadaşlar ya da şeyi almam için pantolonu kırk gramı ne lazımdı? Onun için kırkın üstünde para toplamaya çalışacağım. Ama hem farklı yumurta <laughs> dans ediyor şu an. Çok tatlı dans ediyor. Neyse. Farklı bir yumurta almak için de yani karışım yapmak için de e, bayağı bir yumurta almamız lazım. Onun için de para biriktiriyorum. Evet.
<laughs> Yine aynı reklam çıktı. Önceki bölümde de bu reklam çıkmıştı, hatırlıyorsunuz ki. Arkadaşlar acayip mutluyum. Ee, yüz yedi, yüz yedi abone özel yeni video çektim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer e, Granny oynamamı istiyorsanız, Granny'e devam etmemi istiyorsanız e, lütfen bu videoya bayağı bir like atın arkadaşlar. Bayağı bir izlenmesini istiyorum. Toplam e, bir, bin arkadaşlar. Bin izlenme alır mı bu video sizce? Umarım alır. Çünkü bazı videolarım beş bin izlenme al-, aldı. Bu arada ben konuşurken de yeni şeyimizi gördüm. Orada da bir koltuk açıldı. Yani koltuk mu? He, burada uyuyormuş ya. Ben masaj koltuğu sanmıştım. Mini bir yatak. O zaman hadi gelin çileğe giydirelim çileği. Arkadaşlar bir çileğe çilek, bir çileğe çiçek diyorum. Bir çiçek, çiçeke çilek diyorum. Yani bu nedir? Az önce yine konuşamadım. Yani. Oo, ben çileğe hangisini giydirecektim? Çileğe bunu giydirecektim. Çünkü çilek çiçekleri çok seviyor. Güzel bir gözlük yok mu ya? Yokmuş. Elbise giydireyim mi sana? Farklı bir şey giydireyim. Bakalım bir arkadaşlar elbiselerin elbiseler güzel mi? Hayır, işte güzel değil. <coughs> Aa, kırk beş lira bizim alacağımız ayakkabı. Farklı bir şey giydireceğim o zaman sana. Bunu giydirelim. Bir şey olmaz. Tacını değiştiririm ben seni sonra. Oha, ne oldu bir anda? Affedersiniz arkadaşlar ama tabii Bad girl oldu. Baksanıza bad girl oldu. Bad girl ne bilmiyorsunuz, bilmiyor olabilirsiniz ama bad girl havalı kız demek. Yani Allah'ım yarabbim, bu nedir ya? Çok tatlış. Çok tatlış oldu. Etek giydirebilir miyim sana şu an? Ay, kolej kızına benzersin bunu giyince. Bunu giysen. Ben üstünü değiştireyim. Hangisini giyeceksin? Ha, bu takımı galiba. Evet, bu takım. Ayakkabının değiştirelim mi? Ayakkabın da bu olsun. Çileği kolej kızına döndürdüm. Bakın. Bakın. Çok tatlı olmadı mı? Ay. Yerim seni. Ceket giydirelim mi?
Ha, he, öyle konuşuyor şu an. Allah, bu ne tatlılık. Sana bir şey de yaparım. Makyaj da yaparım. Çok tatlı oldu şu an. Arkadaşlar lütfen. <coughs> Vallahi konuşamıyorum ha. Hastalık beni iyice sardı ya. Bu nedir ya? Cidden. Allah'ım hava çok sıcak. Bana mı sıcak geliyor ya? Bu nedir ya? İyi. Heh, tamam. Şimdi Çilek'e bir güzel makyaj, makyaj yapalım arkadaşlar. Ama Çilek'in tipini beğendiniz mi lütfen ama ya? Lütfen arkadaşlar ya. Beğendiniz mi ya? Allah'ım şu tipe bakın. Şu tipe bakın. Şuna bakın. Buna da bakın. Buna da bakın. Benim e, şeyim nerede? Aa, bak nereye girmiş. Bir de şuna bakın arkadaşlar. Tatlılıklara bakın ama ben ilk önce Çileğe makyaj yapacağım. Gel bakalım. Şimdi Çileğe makyaj yapacağız. <coughs> Oo, hadi bakalım. Güzel bir makyaj yapacağım. Kirpiklerini yapalım. Bu güzel oldu mu sizce? Bence güzel oldu ama bir diğerlerini de deneyeceğim. Bir defa gördüm ya. Aa, bu zaten onun kirpiğiyle aynı orijinali. Tamam. Hayır ya, bu hiç olmadı. Ben mi yanlış gördüm acaba? Hayır, hiç olmadı. Baksanıza kaş, ka, e, kaş mı? <coughs> Kirpiğine. E, bu da aynı. Ben şeyi beğendim arkadaşlar. Dur. Alo, neden olmadın? Sildim neyse. Ben şunu beğendim arkadaşlar. Bence bu bayağı bir güzel. Abi size ne oluyor ya? Heh, tamam oldu. Bir anda oyun takılıyor arkadaşlar. Allık mı bu şimdi? Hayır, göz şeyi. Hayır, istemiyorum ben göz şeyi. Ya neden göz şeyi yapıyoruz? Ben bunu allık sandım. Allık fırçası bu. Ben mi yanlış anladım acaba? Allık fırçası değil mi bu? Yani arkadaşlar çok benziyor. Hayır ya, ben bunu farklı bir şeye, farklı birine yapacağım. Sana yapmayacağım Çilekçim. Onun için bunu siliyorum. Kirpiklerini sonra yaparız zaten, merak etme. He, bu sprey galiba arkadaşlar. Sprey istemiyorum maalesef. Allık istiyorum, allık.
Mavi yapalım mı? Mavi giymişti hadi biliyorsunuz. Ay Elsa gibi oldu. Elsa gibi oldun. Evet, Elsa gibi oldu. Hayır canım, istemiyorum. Evet, bence böyle kalacak bizimki. Sadece kirpiklerini yapalım bence, o bize yeter. Makyaj yapmak çünkü sağlığa zararlıdır. Anneler yapabilir istediği kadar. Ama anneler de zaten çok yapmıyor gibi biliyorum. Benim bir tane makyaj videom var arkadaşlar. O da <coughs> sadece bir kereliğine. Makyajımızı pek yapmadık. Sadece kirpiklerimizi güzelleştirdik arkadaşlar. Bu videoyu biraz daha e, yapmak istiyorum arkadaşlar. Fazla dakikalık yapmak istiyorum. Çünkü hiç şey yapmadık arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani. Bu video beğenilmeyeceğini düşünüyorum pek. Ve düşünüyorum ben azıcık. Çünkü yumurta alamadık. Paramız yetmedi arkadaşlar. Onun için videoyu on beş dakikadan daha uzun yapmayı düşünüyorum. Çilek neredesin? Çilek. Çilek. Öyle konuşuyorlar. Ya ben seni almak istiyorum ama otuz dört liram neden var ya? Cidden. Hadi o zaman arkadaşlar cesaretimizi topluyoruz ve oynamaya başlıyoruz. Of, bunlar çok parçalanmış ya. Kim parçaladı bu çiçekleri? Evet, ilerliyoruz. Oo, az kalsın oraya gidiyordum var ya. Az kalsın gidiyordum. Oo, tamam hadi elli yapacağız. Aha, elli yapacağız biz bunu. Benim sorunum değil arkadaşlar. Oyun takılıyor maalesef. Hadi bir tane daha. Yeah, elli yaptık. Yeni yumurta alacağız. Evet. Hatta on beş dakikaya gelmeden aldım. Bir de hediye alayım bari. Evet, hediye de aldım. Yumurta da alacağız. La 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 la. Mutluyum. Yumurta almadan bitireceğim sandım videoyu. Yumurta yapmadan bitireceğim sandım bir anda videoyu. Hı. Arkadaşlar bayağı bir sesim kötü gelebilir. Önceki videoyu izlemeyenler arkadaşlar lütfen e, bu videoyu bitirdikten sonra birinci videoya geçsin. Yani arkadaşlar e, bu ikinci bölümü olarak sayın çünkü bunu. Evet. Aa! Aa! Müzik şeyi. Allah'ım benim ne biçim bir ses ses çıktı az önce ya. Hastalıktan. Müzik.
Müzik yapıyorum. Evet, müziğim sonradan bozuldu da çilek dans mı ediyordu? Hay Allah'ım yarabbim. Yumurtamızı aldık. on dakika mı? Ben bunu sıfıra düşüreceğim. Evet, sıfıra düşüreceğiz onu şu an. Reklamı izleyeceğim.
İngilizceyi ne kadar iyi bildiğimizi kontrol.
Evet, sesi kısalım bari. Çarpı var ama basmayacağım. Çünkü şeyi aldım. Biliyorsunuz ki yumurtanın açılması için. Yeee, sonra yeni yumurta da çıkacak. Acaba içinden ne çıkacak yumurtanın? Çok merak ediyorum. Hadi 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 yapabilirsin bunu. Hadi bitsin reklam. Bu arada arkadaşlar size acayip acayip ee, ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Size çok acayip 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 teşekkür ediyorum. Ay ne oldu? Hı. Çok teşekkür ediyorum sizlere. yüz aboneye çıktık, hatta yüz yedi en son baktığıma göre. Bugün bakmıştım arkadaşlar. Evet. Sizlere video çekmek için uğraşıyoruz. Aa, çok tat. Ay bismillah, ben bunu neden buraya götürüyorum? Ya, elmacık, ben sana şeker verecektim. Sütünü iç bakalım. Tatlış tatlış. Çok tatlısın. Hadi elmacık da uyansın, ona bir tane şeker vereyim. Şeker yemedi bugün o. Çok uslu durdu. Ama sen de süt mü istiyorsun? Dur, ikinci sana verelim. Sonra sana verelim. Ama çöpe atmayacaksın, tamam mı canım? Çöpe atma, çöpe atma. Ay. Çöpü yere attı. Neyse. Büyü bakalım, büyü. Evet. Aa, canı şeker mi istedi? Al bakalım. Gel bakalım sen de buraya. Hadi şekeri çabuk ye. Ay çok seviyor bunlar şekeri. Galiba ay yakında diş doktorunu bulacağız arkadaşlar. Kesinlikle arkadaşlar. Neyse.
Ama bak pandacık bekliyor burada. Ama bek- bekliyor burada arkadaşın ama. Uyan. Herkesi topluyorum buraya. Herkes gelsin. Parti vereceğiz. Parti, parti, parti. Gel, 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 gel. Sizi yakaladım. Heh. Bir yumurta daha geldi. O da yirmi dakika sürüyormuş. Hemen onu da açalım bence. Bence açabiliriz. Sonra da arkadaşlar yüz T L'yi de başka bir videoda toplayacağım. Ve hemencik şey yapacağız. Ama bak bu oy, şimdi reklamın bitmesine saatler sürecek şimdi. Bari ben videoyu durdurayım arkadaşlar. iki dakika bekleyin. Evet. Açalım hadi seni. Sesim gitti yine. <gasps> Allah'ım o ne biçim sesti. <coughs> Armut. <coughs> Allah'ım benim sesime ne oluyor ya? Armut geldi. Şunu açmamız için şu gelmesi lazım. beş liram var. doksan beş lira lazım. doksan beş lira. <coughs> Ama çileği çok güzel yaptım ya. Çilek çok tatlı gözüküyor şu an. Tipe bakın. Tipe bakar mısınız? Çok tatlı. Canın yemek mi istedi? Al al. Dilini dışarı çıkardı ama bugün açtın yemeği. Evet. Bu da çok tatlı çıktı. Sen de çok tatlısın. Kaç tane petimiz var benim şimdi? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane petim var. Al bakalım, sen de mi şeker istedin? Gel. Sen nereye gidiyorsun acaba? Sen, sen neden buraya geldin? Hadi biraz oynayalım. Bım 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 bım. Elma hadi gel buraya da dans edelim. Hadi gel Elma. Güzel müzik çıkıyor ama Elma ne yaptın? Çöpünü attı arkadaşlar. Neyse, sizlere bay etme zamanımız geldi. O zaman görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı da, like de atmayı da asla ama asla unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Herkesi buraya topluyorum. Herkes gelsin buraya, parti. Parti veriyoruz. O zaman bay bay. Ay, bay bay edilme, edemedim. <laughs> Neyse bay bay.